Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz üç aylarımızı, regaib kandilimizi, regaib gecemizi hayırlı, mübarek eylesin. İslam ümmetinin kurtuluşuna vesile eylesin inşallah. İmam Şafii el-Ümm eserinde beş gece vardır ki onlarda yapılan dualar geri çevrilmez. Recep'in ilk cuma gecesi, Şaban'ın ortasında bulunan gece, Cuma gecesi, Ramazan bayramı, Kurban bayramı geceleridir. Bu nebevi müjdesi gereği Recep ayının ilk cuma gecesi Allah'ın bize lütfettiği bu büyük fırsatın her dakikasını büyük bir titizlikle değerlendireceğiz. Bu geceyi dizilerle heba etmeyelim. Bu geceyi filmlerle ve internetle heba etmeyeceğiz. Bu gece tüm randevularımızı, elimize geçen bu kabul olmuş dua fırsatını değerlendirmek için programlayacağız. Belki de bir daha böyle bir geceye kavuşmayacağımızı düşünerek ne derdimiz, ne derdimiz, kederimiz, sıkıntımız, üzüntümüz ve isteğimiz varsa bu gece Allah'ımıza yakaracağız, sunup çareler isteyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim yatsı namazını cama, camide cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibidir. Nebevi müjdesi gereği bu gece yapacağımızın, yapacağımız en büyük ibadetlerden birisinin yatsı namazını camide cemaatle birlikte kılmak olacağını unutmayacağız. Namazdan sonra evimizin bir odasında eşimizi, çocuklarımızı ve ailemizi toplayıp evimizin, ailemizin, rızkımızın, sağlığımızın, milletimizin ve ümmetimizin huzur, bereket, afiyet ve muhafazası için hep birlikte dua edeceğiz. Ve hatta kundaklık bebeklerimizi de yanımıza alıp Allah'ımıza yalvarıp yakaracağız. Kim bilir, belki Rabbimiz bu sabiler hürmetine dualarımızı kabul buyurur. Biz dua edeceğiz, eşimiz ve çocuklarımız dua edecek, biz amin diyeceğiz. Allah'ımızın kundaktaki bebeğine varıncaya kadar bu gece kendisine sığınan bir aileden razı olup dualarını kabul buyuracağına gönülden inanacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim sabah namazını da camide cemaatle kılarsa gecenin tamamını ibadetle geçirmiş gibidir. Nebevi müjdesi gereği sabah namazını da muhakkak camide kılıp bu gecenin tamamını ibadetle geçirebilmek için gayret edeceğiz.
Annemizin ve babalarımızın dualarını alacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaktinde kılınan namazdan sonra en faziletli amel anne babaya iyiliktir nebevi müjdesi gereği bu gece dualarımızın kabul olunması ve affolunabilmek için yapacağımız en makbul ibadetlerden birisi de anne ve babalarımızın rızasını kazanıp onların dualarını almak olduğunu bileceğiz. Bu gece mümkünse onları ziyaret edeceğiz. Mümkün değilse arayıp hal ve hatırlarını soracağız. Eğer vefat etmişler ise onlar için dua ve istiğfarda bulunup arkalarından onların adına hayırlar işleyeceğiz. Bu gece helalleşeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her cuma akşamı ameller Allah'a arz edilir. Akrabasıyla bağlarını koparmış olanların amelleri kabul edilmez. Nebevi uyarısı gereği bu gece yapacağımız amellerimizin reddolunmaması için aramızda küslük ve dargınlık bulunan akrabalarımızla helalleşmenin fırsatlarını arayacağız. En azından onlarla tekrardan barışıp akrabalık bağlarımızı sağlamlaştırmak için de bu gece Rabbimize yalvarıp yakaracağız. Bu gece ailemizle birlikte iki şey için de özellikle dua edeceğiz. Bir, yeryüzündeki tüm, tüm zulümlere son verilmesi, akan mazlum ve Müslüman kanının durdurulması, ümmetimizin ve milletimizin yeniden ayağa kalkması, nesillerimizi mahveden her türlü kültür emperyalizmi ve ahlaksızlığa son verilmesi için dua edeceğiz. İki, ümmetimizi ve milletimizi sömüren faizci sistemin yerine faizsiz bir ekonomik sistemin kurulması için Rabbimize yalvarıp dua edeceğiz ve Allah'ımıza da bu yolda bize bizi de vesile kılması için Rabbimize yalvarıp yakaracağız. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bu geceyi en güzel şekilde geçirmeyi kendisinden razı olduğu kullarından bizlere eylemesi için dua edeceğiz. Rabbimiz evlatlarımızı kendi rızasına uygun yetiştirmeyi, büyütmeyi, helalından rızık ihsan edip bizleri haramlardan muhafaza etmesi için özellikle dua edeceğiz. Rabbim şimdikten, şimdiden yapacağımız amellerimizi, dualarımızı kabul eylesin. Geceniz mübarek olsun.